Here, if a man has the money, he can realize any fantasy his heart desires. Do only one thing, satisfy the customer. Here, everyone is free to create any pleasure he desires.
Al bakalım ye. Ye oğlum. Ye de büyü. Çabuk büyü olur mu? Hı? Aslanım. Gel bakayım, gel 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 gel. Ne lan bu hal? Ha? Gel. <laughs> Mıncırık seni. <laughs> Tut şunu.
Baba içeride mi?
Oo, hoş geldin. Geçmiş olsun. Gel bakalım, gel, gel.
<laughs> Sağ ol baba. Senden daha delikanlı adam tanımadım baba. İçeride o kadar rahattım ki sayende.
Sen biraz dinlen, eğlen. Topal. Zurniye ara bir parça göndersin Fikri'ye. İhtiyacı vardır. Cebine de bir 50 kağıt koy. Hadi bakalım.
Sağ ol.
Hoş geldin Fikri. Aslanım benim. <laughs> Gel bakayım buraya. Aslan oğlum. Hoppa. <laughs> Kerata seni.
Biliyorsunuz, bana Arnavut Recep derlerdi. Eli silahlı 10 kişinin üzerine silahsız giderdim. Sağımız öldürür, solumuz süründürürdü. Sonra kalleş bir kurşun dizimden vurdu. Adımız Arnavut Recep'ten Topal Recep'e düştü. Size bir şey söyleyeyim mi? Bu işlerin sonu yok. Kabadayı da olsan efendi olacaksın.
Merhaba.
Merhaba.
Merhaba baba.
Merhaba.
Merhaba abi.
Sen bir dahisin Bülent. Büyük paralar kazandırdın. 1'e 5 veriyorsun.
Bu ay kaç para vereceksiniz?
100 milyon yeter mi?
Güzel, büyük bir otel aldım. Ekonomi sayfalarını okuyor musun?
Ne, okumam.
Güzel bir otel zinciri kuracağım.
O işler senin işin.
Size de çok gerekecek. 100 milyonu nereden alacağım?
Her zamanki gibi. Biliyorsun seninle işimiz adına buluşuyoruz. Şimdi senden 3 ricam var. Bir arkadaşımızın tayini var gümrükte. Durdurabilir misin?
Denerim. Adı?
Cavit Gün. 2. Hüseyin Dalmaz tutuklandı. Onun bir an önce tahliyesi gerekli. Bir sürü işimizi o bilir.
Zor iş ama bakarım.
Sonra şu kumar aletleri, otellerdeki. O işleri biz alalım.
Ankara'daki otel kuleyi almam lazım. Bir türlü ikna edemedim. Otelde çeşitli olaylara ve karışıklıklara ihtiyaç var. Adam işten bezmeli. Otelde olaylar çıkartıp karışıklıklar yaratmak lazım abi.
Hallederim. Osman'a bir haber gönderirim.
İyi günler.
Güle güle. Çok büyük oldun Bülent, çok büyük. Dikkat et kendine. Topal, Ankara'dan Sivaslı'yı ara.
Buyurun. Hakkımızda birçok söylenti duyduğunuzu zannediyorum. Biz profesyonel genç yatırımcılarız. Paranın kirli olup olmadığını sormayız. Önemli olan iştir, başarı. Parayı yararlı alanlarında kullanırız. Otel zincirimize başkanlık etmenizi istiyoruz. Bu alandaki mali güce ve otoriteye sahip olacaksınız. Günlük raporları aksatmayacaksınız. Ekonomik raporları da. Size Boğaz'da bir ev ve özel şoförlü bir araba vereceğiz. Özel uçağımızı bize birkaç gün önceden haber vererek kullanabilirsiniz. İş için gerekli özel harcamalarda hiçbir kısıntı yoktur, sonsuzdur.
Sizi derhal büyük kulübe üye yapacağız. İlişkileriniz için yararlı olacaktır. Maaşınız 1 milyon liradır. Evet.
Bu imkanlara hayır demek öyle zor.
Başarılar. Derhal işe başlayabilirsiniz. İyi günler.
İyi günler. Asya Otelcilik'ten Turgay Taner. Murat Bey'le randevumuz vardı.
Buyurun, içeride sizi bekliyor.
İyi günler. Misafirlerinizi oturtacak bir sandalyeniz bile yok mu?
Misafirler için var ama sizin için yok. Başardınız. Mecbur kaldığım için sattığımı biliyorsunuz. 4 aydır otelimde çıkmayan rezalet kalmadı. Personelimiz bile sizinle birlikte. Buyurun, sadece bir imza kaldı.
İlginize teşekkürler Murat Bey.
Teşekkürler.
Sağ olun. Sağ olun. Teşekkürler.
Ali Silvan'a selam. Sivaslı dersin. Teşekkürler.
Hoş geldin abi. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Teşekkür ederim.
Niye?
Ankara'daki otel işini.
Babalar arasında itibarım arttı. Hüseyin Dalmaz çıktı. Cavit Gün de gümrükte kaldı.
Bir şey içer misin?
Ya.
Bütün işlerimiz mükemmel gidiyor. Oteller zincirinin son halkasını da tamamlıyorum. Ağrı'daki oteli bugün yarın halledeceğim. Böylece İran'la ilişkilerimiz kolaylaşacak. Uçak alımı için 2 milyar gerekli, 6 ay içinde.
Bu ay?
500 milyon.
Tamam. Diplomatik pasaportlu biri lazım.
Yerli yabancı?
Fark etmez. Kuryelik yapacak.
Hallederim. Polis yakında baskın yapacak, hazırlıklı olun. Sen biraz etrafta gözükme.
Bak efendi, her şey hoş da bu konuşma tarzını beğenmedim. Sen etrafta biraz gözükme.
Biraz etrafta gözükmezsen iyi olur abi. Tabii yine de siz bilirsiniz. Dikkatli olmakta yarar var. Sokaktaki çocuğa kadar her şeyiniz bilinir oldu.
Sana söylemiştim Bülent. Çok büyüdün, dikkatli ol. Benim iplerimi eline almaya kalkma. Diplomatik pasaportlu 3 gün sonra lazım. Yanaş kaptan.